Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Sistematik asimilasyon için eğitmen yetiştirme kursları açılıyor. Doğu Türkistan'daki Çinli yetkililer Doğu Türkistan halkını Çinleştirme ve asimile etme planını etkin bir şekilde uygulamak için eğitim programlarına el uzatmıştı. Bilgilere göre sistematik asimilasyonun bir parçası olarak sözde Ulusal Eğitim Planı adı altında 2022 bölge düzeyinde eğitim öğretim destek planı kayıt işlemlere başladı. Geçtiğimiz 4 yıl içerisinde Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'a çok sayıda Çinli yerleşimcileri getirerek okullara yerleştirdi. Bu kapsamda Doğu Türkistan'daki okulların tamamında Uygur Türkçesi yasaklandı ve Mandarin Çincesi bölgedeki tek eğitim dili haline getirildi. Uygur kadroların çoğu ikiyüzlülük ve parti hükümete sadakatsizlik yaftasıyla toplama kamplarına alındığı veya hapse atıldığı biliniyor. Urumçi Ağa'nın 17 Temmuz tarihli haberine göre Çin'in Doğu Türkistan'daki Ulusal Eğitim Planı kapsamında sözde 2022 bölge düzeyinde eğitim öğretim destek planı kayıt başvuru sürecinin başladığı duyuruldu. Duyuruda sözde Ulusal Eğitim Planı kapsamında kırsal kesimde eğitmen yetiştirme kursları, kilit noktalara destek planı, eğitime destek planı, il ve ilçe düzeyinde eğitmen yetiştirme kursları, uzaktan eğitim modeli test kursları, okulları destekleme projesi gibi 6 ana kategoride plan projeler sıralanıyor. Doğu Türkistan genelinde uygulanması planlanan Ulusal Eğitim Planı 3 ana projeyi içeriyor. Lise destek programı, öğretmenlerin kategorilere göre sınıflandırılması, kilit alanlardaki eğitim görevlilerinin ve okul müdürlerinin potansiyelini geliştirme planını kapsıyor. Çin medyasına göre komünist yetkililer Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang eğitim müfredatının içeriğine odaklanma gereğini vurguluyor. İşgalci Çin rejimi Doğu Türkistan halkını tamamen asimile etmek, böylece sözde ideolojik ve siyasi ortak bilincini aşılamak için özel eğitmenleri Doğu Türkistan'ın en kırsal kesimlerine kadar istihdam ederek Uygur Türk'ü çocukları mankurtlaştırmaya yönelik şeytani planlar izlediği ve halihazırda Doğu Türkistan'ın tamamında anaokul, ilk ve ortaokul, lise, kolej ve üniversitelerde toplam 1524 özel amaçlı ideolojik ve siyaset teorisi öğretmeni, 2723 özel amaçlı komünizm rehberlik öğretmeninin aktif görevde olduğu yer alıyor.
New York Times'ta Aralık 2020'de yayımlanan raporda Çin rejiminin soykırım uyguladığı Doğu Türkistan'da en az 500 bin Uygur çocuğun anne babasından zorla koparıldığı ve Melekler Yuvası gibi çeşitli güzel isimler altında Çinlileştirme merkezlerine alındığını ve bu rakamın her geçen gün daha da arttığını öne sürüyor. Gözlemciler Çin rejiminin milyonlarca Uygur Türk'ünü toplama kamplarında veya hapishanelerde alıkoyarak masum çocuklarını zorla uzaklaştırdığı ve aile terbiyesinden ayırdığı, Uygur kültürel değerlerinden, dini inançlarından ve milli kimliklerinden tamamen yoksun bırakarak Çince eğitimi küçük yaşlardan itibaren enjekte etmeyi sürdürdüğünü, bunun sonucu olarak Uygur görünümlü fakat Çinli gibi düşünen, tıpkı bir Çinliymiş gibi davranan, yaşam felsefesi, ideolojisi, hayata bakışı tamamen Uygurlardan kopuk komünist bireyler yetiştirmeye çalıştığını kaydetti. Çin, ABD'nin Uygur raporunu yalanladı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, pazartesi günü yaptığı açıklamayla Doğu Türkistan'la ilgili konuların insan hakları, etnik köken ya da dinle ilgili olmadığını, aksine terörle ve ayrılıkçılıkla mücadele hakkında olduğunu, Çin hükümetinin terörle ve radikalleşmeyle mücadele önlemlerinin bölgedeki güvenlik durumunu büyük ölçüde tersine çevirdiğini iddia ederek sistematik soykırım suçunu yalanlamaya çalıştı. Sözcü Wang, söz konusu açıklamayı günlük basın toplantısında Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım hakkında ABD'nin hazırladığı rapora yanıt olarak yaptı. Wang, ABD'nin raporunun Doğu Türkistan'daki insan hakları durumunu çarpıtıp karaladığını ve kötü niyetle Çin'in sözde Xinjiang politikasına saldırdığını, uluslararası hukuku ve uluslararası ilişkilerin temel normlarını çiğnediğini ve gerçeklere dayanmadığını vurguladı. Bu rapor ABD'nin Xinjiang'la ilgili konulardaki yalanlarının bir tekrarından başka bir şey değildir diyen Wang, bu önlemler sayesinde son 5 yılda Doğu Türkistan'da hiç kanlı terör olayı meydana gelmediğini iddia ederek bölgede işlenen insanlık dışı soykırım uygulamalarını meşru göstermeye çalıştı. Wang uzun süredir ABD'nin Doğu Türkistan hakkında yalanlar yayıp oynadığını ve bu yalanları Çin'i karalamak, bastırmak ve Çin'e karşı yaptırım uygulamak üzere kitlesel bir kampanyanın zemini olarak kullandığını ifade etti. Sözcü sadece birkaç hafta önce ABD'nin Çin'in karşı çıkmasına karşın Doğu Türkistan'da zorunlu işsizliğe yol açmak ve halkı yoksulluğa döndürmek gayretiyle Uygur zorunlu çalıştırmayı önleme yasasını yürürlüğe koyduğunu söyledi. Wang şimdi ise sözde rapor ve stratejiyi çıkarmak suretiyle Washington'un ahlaksızca Çin'i gözden düşürmeye ve Çin'e saldırmaya devam ettiğini dile getirdi.
Wang, bu ABD'nin insan haklarını, kuralları ve hukukun üstünlüğünü uygulama adı altında baltalamasının diğer bir örneğidir. Xinjiang'ı istikrarsızlaştırma ve Xinjiang meselesini Çin'i kontrol altına almak üzere kullanma niyeti taşıdığı aşikardır diye konuştu. Sözcü, Çin'in egemenlik, güvenlik ve kalkınma çıkarlarını savunmak için gerekli her şeyi yapacağını ve Washington'un Doğu Türkistan hakkında yalanlar yayma ve Doğu Türkistan'la ilgili konuları Çin'in iç işlerine karışmakta kullanma çabalarının başarısız olacağını söyledi. Wang, kendi insan hakları karnesini görmeyen ama başka ülkeler hakkında yalanlar söylemeyi ve onlara saldırmayı takıntı haline getiren ABD, mafya patronu gibi davranıyor ve tüm dünya bunu biliyor ifadelerini sözlerine ekledi. Avustralya'da TikTok'un yasaklanması gündemde. Avustralya ve ABD'li ortak bir siber güvenlik şirketi tarafından hazırlanan bir rapor, Çin'in sosyal paylaşım platformu TikTok'un Çin istihbaratı ve siber saldırıları için kullanabilecek büyük miktarlarda kişisel bilgi topladığı ve TikTok'un Avustralya'dan yasaklanması gerektiği konusunda uyarıyor. Avustralya medyasında 18 Temmuz çıkan habere göre Avustralya ABD siber güvenlik şirketi Internet 2.0 tarafından hazırlanan raporda dünyanın dört bir yanından Çin sosyal paylaşım platformu TikTok'un 1 milyardan fazla kullanıcı verisini ele geçirdiği ve bunun eşi benzeri görülmemiş güvenlik tehdidi olduğu vurgulanıyor. Rapora göre Çin uygulamasının veri toplama etkinliği kullanıcıların telefonlarına yüklenen diğer tüm uygulamaların davranışlarını izleyecek, kullanıcıların durumunu her saat kontrol edecek, takvim bilgilerine, dolayısıyla cep telefonu kullanıcılarının tüm verilerine 7/24 açık erişim izni olacak. Raporda ayrıca TikTok uygulamasının verileri toplamasa bile normal şekilde çalışacağı, veri toplamanın tek amacının Çin Komünist Partisi için büyük miktarda kişisel bilgi aktarmak olduğu ortaya konuluyor. Avustralya Siber Güvenlik Bakanı Clara Neel, Avustralya hükümetinin rapordan haberdar olduğunu ve önceki hükümetin de uzun yıllardır konu üzerinde çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi. Karmaşık ve zor olan TikTok gibi uygulamalarla ilgili gizlilik sorunlarını çözmek için daha fazlasının yapılması gerektiğini dile getirdi. Çinli ByteDance şirketine aittir. Yazılımcısı Zhang Yiming 40 milyar dolardan fazla servete sahip. Aslında TikTok'la beraber hızla yükseldi diyebiliriz. Bilgilere göre bu yılın başından bu yana dünya çapında TikTok uygulaması 3,5 milyar kez indirildiği belirtiliyor. Ancak ABD ve Hindistan gibi dünyanın birçok ülkeleri ulusal güvenlik ve toplum ahlakını bozma gerekçesiyle TikTok'u yasakladığı biliniyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.